Dualite sergisi on üç bağımsız sanatçının eserlerinden oluşuyor. Sergi sanat üretiminde sıklıkla karşımıza çıkan e, ikililikler kavramı üzerinden ilerleyen bir diyalog alanı kuruyor. E, sergideki her ikili bazen zıtlıklarıyla, bazen uyumlarıyla izleyiciyi düşünmeye davet ediyor. Amacımız bir e, duo eşleşmesi yapmaktı. Yani ikili sanatçı grubu üzerinden bu sergiyi tamamlamaktı. E, fakat alanımız da oldukça büyük olduğu için, Loft Art bize çok geniş bir alan sunduğu için bu sayı birazcık arttı. E, burada da ikili sanatçı gruplarını bir araya getirme fikri doğdu. E, ve her iki sanatçıyı birbiriyle eşleştirdik aslında.
Modern ve çağdaş sanat pratiğinde ikilik yalnızca bir karşıtlık biçimi olarak değil, aynı zamanda anlam üretiminin temel araçlarından biri olarak varlık gösterir. Beden ve ruh, doğa ve yapay, gerçeklik ve temsil, hareket ve durağanlık gibi eksenlerde şekillenen bu karşıtlıklar, sergide birbirleriyle ilişki kuran ve birbirlerini dönüştüren ikili anlatılar olarak sunuluyor.
Burada izleyicileri sadece bakmaya değil, anlamaya ve düşünmeye de davet ediyoruz. E, dualite kavramı e, hem sanat üretiminde hem günlük hayatımızda sıklıkla karşılaştığımız bir kavram aslında. Zıtlıklar, benzerlikler, uyumlu, uyumlu olanlar, ikililikler, e, geceyle gündüz gibi birbirinin zıttı olan her şey dualitenin içinde. Ve e, zannediyorum ki izleyiciler de sergiye geldiklerinde kendilerinden bir şey bulacaklar. Ve o ikililik kavramı üzerinden belki kendi hayatlarındaki çeşitliliği, belki de benzersizliği sorgulayacaklar. Hazırlıkları yaklaşık üç ay süren Dualite sergimizde kürasyonu yaparken eserlerin birbiriyle kurduğu diyalog alanını önemseyerek üretim biçimleri açısından da benzer, bazen ele aldıkları konu bakımı itibariyle de dediğim gibi o diyalog kavramı üzerinden bunu önemseyerek ve önceliklendirerek tamamlamış olduk.